Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iftar için hızlıca yapılabilecek yine sebze yemeğiyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi pancar. Pancarın birçok şeyi yapılır. Bu yapraklarını çoğunlukla atarlar. Ama ben şimdi bu yaprakları kavuracağım. Tabii bu pancarların kafalarını da haşlayıp kavurabiliriz ama ben bugün yaprağını kavuracağım. Öncelikle yaprakların bu bölümlerini alıyoruz. Bu sapları kafalarını haşlayıp kavurmak için haşladığımız zaman sapları da içinde haşlanıp turşu yapılabilir. Ama ben böyle böyle keseceğim. Buralarından alacağım. Bu sararmış. Bu şekilde pancarımızın yapraklarını ayıklayacağız. Diğerlerini de böyle yapacağım. Devam ediyorum yapraklarımı ayıklamaya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapraklarımı ayıkladım. Saplarından kestim. Şimdi yıkadım. Tekrar bir daha göstermek için yıkıyorum. Lütfen yapraklarımızı yıkadıktan sonra doğrayalım. Yaprağın dokusu bozulmadan önce temizleyelim. Ben yıkadım ama tekrar bir daha yıkıyorum. Daha sonra doğrayacağım. Yaprağın dokusu bozulduktan sonra yıkamayın. Önce bütün bütün yıkayın tek tek. Tabii pancarımızın bu yapraklarını kavuracağım. Hiçbir yerini atmıyoruz. Sebzelerimiz çok kıymetli. Bu kafalarını hafif soyup temizleyip düdüklüde 3'e 4'e bölüp haşlayıp soğanla kavrulabiliyor. Saplarını turşu yapacağım. Hafif haşlayıp hiçbir yerini atmıyoruz. Şimdi yıkamaya devam ediyorum yapraklarımı. Arkadaşlar yaprağımız yıkandı, hazır, doğrayacağım. Tabi dedim ya, pancarın hiçbir yerine atmıyoruz. Bu şekilde temizledim. 4'e böldüm. Küçük olanları 2'ye böldüm. Düdüklü tencereye koyuyorum. Ben bunları birazcık 15-20 dakika haşlayıp turşusunu yapacağım. Bu şekilde buralarda yıkadım, hazırladım. Bunları da üste koyuyorum böyle. Biraz su koyacağım. Haşlayıp bunun turşusunu yapacağım ama siz aynı şekilde 15-20 dakika bunu haşlayıp haşlanmış patates gibi soyup rendeleyip soğanla biberle kavurup Pancar kavurması yapabilirsiniz. Ama ben şimdi bu bölümüyle turşu yapacağım. Burayı kavuracağım. Yine sizinle paylaşacağım. Şimdi bunu haşlamaya koyalım. 15-20 dakika haşlanacak. Evet arkadaşlar. Şimdi pancar yapraklarımı doğrayacağım. Bunu nasıl kavuracağız? Malzememiz zeytinyağı birkaç kaşık, tuz, 2 yumurta. Başka bir şey yok. Siz soğanla da kavurabilirsiniz ama soğanla biraz ağır oluyor. Bu çok lezzetli bir sebze. Sadece zeytinyağla kavurup üzerine yumurta kırınca da çok keyifli oluyor. Başka yemeğim de var. Onun yanına bunu yapacağım. Bunu çok ince doğruyoruz. Çünkü biraz geniş yapraklar biliyorsunuz. İnce ince kıyıyoruz bunu. Şimdi ince kıydıktan sonra bir de ortadan geçiş yapacağım. Onu da size göstereyim. Dediğim gibi soğanlı, kırmızı biberli, acılı seviyorsanız acılı da yapabilirsiniz. Ama ben sade yapacağım. Zeytinyağı da kavurup üzerine yumurta kıracağım. Çabuk oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde doğradıktan sonra şöyle alın elinize doğranmış bölümü. Tekrar böyle bir daha geçin üzerinden. Sonra ısınan zeytinyağı atacağız bunu. Evet arkadaşlar, yağımız ısındı. Şimdi pancar yapraklarımızı atıyoruz. Gördüğünüz gibi ufak doğradım. Tavamı doldurdum. Diyorum. Çünkü bu ısınınca azalacak. Birazcık da buharlaşma payı su ekleyeceğim. Biraz ısınınca azalsın diye şu anda koymuyorum suyunu. Ağzını kapatacağım. Birkaç dakika içinde azalacak bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ısındı. Isınınca azaldı. Şimdi ben buna birazcık buharlaşma payı olarak birazcık su koyacağım. Kurumadan, suyunu kaçırmadan güzelce kavrulacak. Kaynar su değil ama orantıyı bozmamak için ılık su. Biraz ılık su. Tuzunu da ekleyeceğiz.
Gördüğünüz gibi az bir su var. Bu su buharlaşana kadar pancar yapraklarımız kavrulmuş olacak. Kapatıyoruz. Normal ateşte suyunu çekene kadar kontrollü olarak kavrulmaya bırakıyoruz. Arkadaşlar, pancar yaprağımız kavruldu. Suyunu çekti. Sadece zeytinyağı var. Gördüğünüz gibi tavamız doluydu. Bitti. Çok az bir şey kaldı. Şimdi yumurta kıracağız.
Doğru, doğru.
Yumurtayı bulayabilirsiniz de. Ben genelde yumurtalı yaptığım sebzeleri bulamıyorum. Yüzeye yayıyorum. Kalıp halinde tabağa koyuyorum. Serviste daha güzel duruyor.
İyi de bak.
2 dakikada yumurtamız pişecek. Ondan sonra yemeğimiz hazır. Arkadaşlar, pancar yaprağı kavurmamız harika oldu. Şöyle bir alayım. Şu şekilde hazırladığım bir tabağım var. Çekiyor musun? Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun lütfen. Abone olmak ücretsiz.